Dünya endeksi A B D ağırlıklı yüzde dokuz rally etti mi? Etti. Sen ne kadar rally ettin kardeşim dolar bazında? Yüzde üç. Baktım Brezilya yüzde on beş gitti. Ee, Meksika yüzde on altı gitti. Bizim aynı kategoride olduğumuz ülkelerin hepsi, hepsi uçtu. Biz neden geri kaldık? Bir, demin anlattığım yabancı yatırımcı sorunu. İki, sürekli piyasaya yeni halka arzların gelmesi ve Borsa İstanbul'u yatırımcı kaybetmesi. Çünkü Kasım ayında açıklanan veriler gösteriyor ki üç yüz elli bin yatırımcı kaybetmişiz. sekiz nokta bir milyon yatırımcıya düşmüşüz. E kardeşim sen sürekli e, bu piyasaya yeni yatırımcı gelecek, on bin lirayla yirmi bin lirayla hesap açacak, bu halka arzları e, alacak diye her hafta dört milyar T L'lik, beş milyar T L'lik halka arzlar açıklamaya devam edersen bu piyasaya da bir şey olmaz. Bizim halka arz endeksimizde yüz, yüz tane filan hisse var. Tamam Barış, ama bunlardan çok ciddi para çıkışları görmeye başladım ben. Burası çok tehlikeli olmaya başladı. Yani geçen son iki ay içinde aracı kurum endeksi bir, halka arz endeksi iki.